Hazır. Sollu. Vur yetmişine sollu.
Yaptım o hareketi.
kırk beş at. kırk beş at. Çift kırk beş at. yetmiş tepesine koş. yetmiş tepesine koş. Koş. altmışlarla koş. yetmiş tepesine. yetmiş tepesinin soluna koş. Soluna koş. Bak soluna yetmiş tepesine hazır altmışlarla. Vur altmışını.
üç kişi ölecek.
Ne üç oğlum?
Devam et tepeye doğru. Tepe yürü.
Hadi lan.
Tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Bak dediklerimi yap sadece.
Pot basın beyler, pot basın, pot basın, pot basın.
Tepe te, tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Tepe yürü. Stafflayarak yürü. yetmişlerle sağla hazır. Vur yetmişlerini ileri. Ferrik beş at sonra. Dön şimdi sağ altına koş. Sağ altına gel.
yedi vur.
Gel. Yürü.
Birlemeyi versene kanka.
Benle yürü. Bırak siktir et. Sana birlemeyi verince rolünü bitiyorsun. Yürü benle.
Buyur.
altmışlarla koş. Vur sol altmış. İleri yürü sonra.
D B atmıyorum.
Atma. <laughs> Yürü önüne.
Zaten bir sike
Çünkü kolay diye o yüzden atmadım.
Dön sağ tepeye çık.
yaradığın yok zaten.
Sağ tepeye dön. Sağ tepeye dön. Sağ tepeye dön. Yürü benle. Monumentin kafasına koş. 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 Ağacın kafasına koş. F R kırk beşlerle hazır. Vur. Vur yetmişlerle altmışta vur. altmışta vur.
Bunu tekle sonra.
Vur. Hemen gel staffla gel sağdan gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Sağdan gel. Kes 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 kes. Bunların hepsini kes. Hepsini.
Abi sağdan diyor, bütün parti sola gidiyor amına koyayım.
Yes dolu.
Ya gel diyorum kardeşim bak.
Solcu musunuz abi?
Yani Feyzo sen özellikle. Z'den vur.
Sağ solu bilmiyorum ben.
Gel benimle sağlı. Gel.
<laughs>
Devam et. Kes şu Pego'yu Mego'yu kes. Monumentin kafasına koş. yetmişlerle hazır. Monumentin kafasına hazır. Vur yetmişlerle altmışta vur.
Uy!
Ne varsa vur. Kes şunları. Mia. Kes. Hemen yürü. Tekle.
Bir lazer eli var.
Bırak her şeyi gel benimle. Gel benimle. Koş önüne. Gel şunu staffla, staffla şunu, staffla, staffla sağdaki bak. Dön sollu, staffla, staffla, staffla. Sollu koş, koş, koş. altmışlarla koş hazır. Vur altmışlarını yetmişte vur. Z'den tekleyin abi.
Abi ne sildim ya.
Tamam ileri yürü. Gel benimle. Her şeyi bırak gelsene benimle. Bak şimdi bırakacağız tamam mı? Bir iki dakika, üç dakika.
Keserler oğlum ya.
Gidelim. Kesemezler abi gel. Bir bekle bir, bekle bir, bekle bir.
İnandırıcı gelmedi.
Hakan abi beşten küçülme versene bir.
At bakayım.
Atıyorum.
Karşıdaki çite doğru götür Tolga.
At trade.
Irk var.
Sakin, sakin. Küçülün. Herkes küçülsün.
Olmayan var mı? Olmayan bana trade atsın abi buradan.
Küçül yürü. Benle gel.
Herkese var herhalde. Var mı kaptanında bu palma?
Beyzor küçülmedi ki.
Feyz...
Var var birine yazıyorum.
Bassan oğlum.
Küçül, küçül,
Heh.
X bar hazır kral.
küçül.
Evet evet.
Önüne koş. Şş, sus.
yedi vur.
Hazır. Ya yürü. Hazır yetmişlerle vur. altmışta vur sollu. altmış vurma. Gel sollu. En sola dön. En sola dön. Yürü.
Krala vurma.
Sikeceğim baronu şimdi. Yürü. Gel. Çifle.
Ne değil?
Yürü önüne hazır. Çifle çifle. Vur çift altmış.
iki atma yürü. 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 Stafflayarak yürü. Sadece dediğimi yap. Yürü. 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 Stafflayarak yürü. Bahçeye doğru koş. Çitin sağına hazır.
Beni gezdi bak. Oynat beni, oynat beni, oynat beni.
Hakan kürünü attım. Hakan durma, Hakan durma, Hakan durma.
Vur altmışını. Aldım Hakan abi ben. Kafana kör attım. Ferik beş hazır. At Ferik beşlerini. Vur yetmişlerini kafana. Vurma.
Sikiyorlar beni bak. Sikiyorlar beni.
Geriye doğru gel. Bahçeye doğru gel.
Hakan onu çevirdim. Sikemezsiniz kimse.
Hakan abi aldım.
Ben buradayım.
S V S C bitti tamam okuyayım.
Geriye doğru gel. Geriye doğru gel.
Onu çevirdim.
Geriye doğru gel. Bana gel. Bana gel. Bana gel. Z'den staffla burayı. Z'den staffla burayı. Parti başkanı tıklayarak oyna. Hakan abi aldım. Küçül. Devam et önüne altmışlarla hazır. Sağlı. Koş. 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 Yürü benimle. Yürü benimle. Dön şimdi sağına yetmişlerle hazır. En sağ en sağ dön. yetmişlerle hazır. Vur yetmişini. Ferik beşe doğru. Aa bizimkiler vurma. Gel sol. Amına koyayım. En sola yürü. Riders'ın üzerine yürü. Yürü Riders'ın üzerine koş. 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 Hazır. Hazır. Devam et. Stafflayarak geç. Bahçeye koş. Sollu altmışlarla hazır. Vur altmışlarını sollu. kırk beş at. Dön şimdi sağına. Bunların girişi yürü. Staffla. Devam et ileri. Staffla ileri yürü. Staffla ileri yürü.
Pot basın beyler, pot basın.
Tamam, Gunsfield'e vurma beyler. Vantus, Mantus vurmayın abi. Yürü yetmişlerle tepeye hazır. Vur tepeye yetmişini sollu. kırk beş at. Dön sağlı gel. Monumentin kafasını gördün.
Bunu çok iyi, evet evet.
Sola gel. Sola gel.
Klan mı?
Sola gel. Bir gel, bir gel, bir gel, bir gel, bir gel. Kafamı gel staffla. Kafamı gel staffla. En sola koş. Çitin soluna bak. Çitin soluna. Görüyorum monumenti. Soluna hazır. Koş. Staffla geç. Staffla geç. Devam et sollu benimle. Staffla sollu geç. Gel. Devam et biraz daha.
Pot basın, pot basın.
Biraz daha devam et. Biraz daha devam et. Staffla bunları. Staffla bunları. Staffla bunları. Staffla bunları. Önünü gördün sağını. yetmiş tepesine doğru koş. Koş koş. altmışlarla hazır. Sağlı. Vur altmışını. Devam et sonra ileri. Koş. Sağlı koş. Dön monumentin kafasına.
Bir L R müsaitte.
Dön monumentin kafasına. F R kırk beş el hazır.
Acelesi yok ama.
Sağlı. Devam et. En sağa dön. At F R kırk beş. Vur yetmiş. altmışta vursan önüne. kırk beşte at. Tamam. Küçül gel benimle.
Ganza kür. Yon.
Küçül gel. Ben Hakan abi aldım. Dön Zes. Durma gel. Durma gel. Durma benimle gel. Gel. Gel benimle.
Ganza kür.
İçimde kal.
Atma oğlum, atacağım ben.
İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. Z T kal.
Hı.
İçimde kal. Z T kal. Dediğim yap. İçimde kal. Z T kal bak.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar Tolga. Geldiler bana.
Bak geri gel. Geri gel. Kafana hazır. Ferik beş at. Vur yetmişlerini sollu. Vurma. Yürü şimdi. Sağlı koş. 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 Monumenti koş. Koş yetmişlerle koş.
Tub yok ona göre.
Hazır. Hazır. Vur.
Tolga attım sana bir kür de.
altmışta vur. altmışta vur.
Bokçular beni sikiyor ha.
Hemen geri gel. Geri gel.
Attım o sana.
Körüm ben, körüm, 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 körüm.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. İşte aldım Hakan abi ben seni.
Durma. Parti başkanı tıklayarak konuşsana gel.
Ağacın kafası ırk.
Görüyorum gel. Bekle. Çiftle çiftle ağacın kafasına çiftle çiftle çift yetmiş vuracaksın. Sollu sollu koş koş koş. Veya ağacın tam kafasına hazır. Çift yetmiş vur. Çift yetmiş vur.
Çektim bana hepsi öldü. Buffer'ı da sildim.
Çift yetmiş vur. Devam et ilerisine.
Oy.
Devam et ilerisine. Koş. İlerisine koş.
Arkama geldi. Altan arkama geldi. Bana geldi. Bana geldi.
İlerisine koş.
Tolga bana geldi.
Arka.
Bir baktım.
Sup için, sup için.
Hakan abi aldım.
Anasını atamadım abi.
Körler körler körler.
Nasıl atamadım, tek yedim amına koyayım ya.
Aldım, ileri yürü. Parayı almanın derdindeler.
Çek.
Önüne koş. altmışlarla önüne hazır. Vur önüne altmış. Sen önüne altmış vur. F kırk beş at.
Kür attım.
L kırk beş at.
Abi çarda master falan yok. Tek yedi içeri ya.
Yapacak bir şey yok. Dön arkanı staffla. Dön arkanı staffla. Robin. Robin'i staffla.
Keşke durmasaydım amına koyayım.
İçimde kal. İçimde kal. İçimde kal. Staffla Munchmore. İçimde kal. Devam et benimle. Geri gel. Geri gel. Bir daha geliyor. yetmiş tepesine doğru yürü. yetmiş tepesine doğru yürü.
Tolga acil bir almamız lazım mı?
Durma, kör aldım ben. Arkana yetmişlerle hazır. Vur.
Bir daha kesiyorlar beni. Bir daha kesiyorlar.
altmışa vur.
Bir daha kesiyorlar.
altmışa vur.
Sikiyorlar beni bak.
altmışa vur. Kör attım abi.
Çektim abi.
Aldım ben. Durma geriye yetmiş tepesine doğru çıksana.
Ben de çektim.
Kim geldi?
Çık yetmiş tepesine doğru. Hakan abi aldım. Dön yürü. So ama buradaki
İçimiz.
Hayır.
bunlara vurma. Yo, yo, gel.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam tamam.
Gel.
Sakin ol.
En sağlı koş. En sağlı koş. Koş. Staffla şunu. Staffla.
Feyzo'yu kes.
Soluna doğru yürü. Koş. Kafasına koş. Taşın kafasına koş. yetmişlerle. Staffla geç. Hazır. Sollu. Monumente koş. Stafflayarak geç. Hazır monumente. yetmişlerle. Vur. altmışta vur. altmışta vur. Devam et yürü. İntikamını aldık Hakan abi yürü.
İyi tamam, daha fazla abi bir şey olmasın.
En sola dön. En sola dön. Gel benimle. Küçülsene. Küçül gel. Bakıyorum. Tamam, ağacın H P'si var.
Daha fazla ne olmasın Hakan'ım, adamlar parayı aldı.
Bekle burada. Bekle burada. Z T kal.
Aynen abi siktiler öyle. Aa, oğlum çarda master yok ya, tek yedi lan.
Z T kal. Z T kal. Bekle.
Vallahi.
Gör beni biraz daha. Kafama hazır. yetmişlerle sağlığı hazır. Bekle bahçeye bekle bak. Sağını aç bekle. yetmiş tepesine vuracağız. Koşacaksın. yetmişlerle aç önüne.
Bizimkiler de orada.
Koş. Tamam geri gel. Bizimkiler değil oğlum bak. Bana yanlış info verme. yetmişlerle hazır önüne vur.
Kür geldi.
On çevirdim.
İşte tepe bizimkiler oğlum.
altmışta vur. altmışta vur. altmışta vur kafana. Hemen Z'den kes.
İçin korkma.
İçindeki var. Rat. Ne? Kes şunu. Z'ye bas. Devam et. Bilmem ne X'ler nedir. Sonra
Ne yapıyor?
Abi deve...
Dua mı ediyorsun ama?
yetmiş tepesine gel. yetmiş tepesine gel. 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 Bekle burada. Gösterme kafanı. Kafamda dur. Birim yap. Kafanda dur. Sağını görüyorsun. Koşacağız oraya. Bekle. Bekle. Koş şimdi sağına. Saflayarak geç. Yürü. İyice yürü. yetmişlerle koş. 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 İlerisine koş. İçine en sağına dönsene. Ego'nun kafası yetmişlerle koş. Hazır en sağla vur yetmişini. F kırk beş at oraya. İleri yürü sonra. İlerisine yürü. Gel stafflayarak geç. Stafflayarak geç. Koş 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 koş. Yürü benimle. Soluna döndüreceğim. Ağacın kafasına koş. F R otuz üç atacaksın tamam mı? F R otuz üç.
Hı hı.
Hazır sağlı. At F R otuz üçünü. Vur altmışlarını. yetmişte vur.
yetmişte vur, kırk beşte at. Çift kırk beş at. At.
Bilirler bana çektim.
Bırak her şeyi, bırak her şeyi, gel benimle.
Rahatla ileri bana.
Arkaya dön. Z bas hemen kes. Savaş, savaş, sağda, sağda, savaş, savaş, Savaş'ı bırakma, Savaş'ı bırakma.
Tolga sikecekler sen attım kürünü.
Tolga on.
Savaş'ı bırakma, Savaş'ı
Geldi
Toplan çevirdim
bırakma.
kür.
korkma.
Dediğimi yap. Z bas, devam et, Z bas, devam et. The power. Z bas, devam et, devam et.
Geri on.
Üstlerine yürü, yürü dediğimi yap. Yürü, yetmiş elli hazır. Vur, altmışta vur.
Vurun aslanlarım.
Sollu vur, ne varsa ne varsa vur.
Ölmesi lazım birinin.
Vur vur, soldan saflayacaksın. Koş safla Kenza hemen. En soldan başla Kenza, X Kenza çök. Hemen soldan para, en sağdaki birliğe çök, birliğe çök, birliğe çök. Bir
Körler Tolga'ya kaçma.
Bastım on.
süper saf. Bırakma.
Körler körler.
Bırakma, bırakma partikülünü, partikülünü bırakma
Attın.
Attım on ben de.
birliği. Birliği bırakma.
Nasıl kür attın oğlum? Tek yedin amına koyayım.
Gel safla oğlum. Gel safla, gel safla, gel.
Torla.
Gel safla, kaçma, gel.
Tolga on.
Çekin beni.
Tolga öleceksin.
Attım ben bir linkimi.
dokuz yüz yirmi. Okçular kesti.
Ya geriye doğru çık. Bir koşsanıza dediğimde yani o partiküre.
Aldım ben seni.
Ben bir restore attım.
İçimde kal.
Bastım ben ben fullledim.
Tolga beni çeksene. Tamam.
Sür gel yanıma.
İleri atsanıza bir.
Sür gel benimle.
Attım ben.
Gel benimle.
Kapatsana Hakan abi.
Benle gel. Benle gel. Dön şimdi, kafana hazır. Vur kafana. Ne varsa vur kafana.
on K basarsa bak kür dönüyorum.
Dediğim yap, ne varsa vur kafana. Kafana ne varsa vur.
Basacağım ben basacağım.
Gerizleri kür dönüyorum.
Basacağım.
Kafana ne varsa vur. Z atarak geri gel.
Şimdi at Hakan.
Z atarak
Geldi
Attım on.
geri gel.
kür. At on. Ya sin...
Z atarak geri gel. Geri gel.
Gelmedin mi Okan?
Kapteyini aldım.
Geldi de.
Öleceğim ben, öldüm öldüm.
Attım on kasana bin dokuz yüz yirmi de.
Ganza'yı aldım. Hakan abi oynatın lan biriniz.
A oynat artık adamı ya.
Aldım kutuyu, aldım aldım.
Kaçı atayım.
Ajanı da aldım.
Çok güzel. Geri Z stafflayarak geri çık. Z stafflayarak geri gel.
Beni çeksenize beni çeksenize.
Ben de ben kürüm
Şu.
Aldım kaptanını da.
öleceğim herhalde de.
Hakan bir ön çevirdim.
Çek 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 çek.
Atamıyorum.
Ya senin kolsuz... Bakın bir yer atımını koyayım ya.
Toplasana buraya kanka.
Kanka okçu var çok.
Düzgün oynayın, toplan. Sakin.
Bana...
Bu çocuğu okçu kaynıyor ya.
Şu küfür etme lan.
<laughs>
Ver attım
Yok okçular falan.
Ne kaynıyor?
postunu.
Gel sollu. Arkan geldi. Arkana açıl açıl. Arka, arkana hazır. Vur arkana. on kaldır.
Attım ben, bırak Hakan.
Vur arkana.
Bıraktım.
Vur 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 arkana vur. Arkana ne varsa vur bak.
Bastım on.
Arkana ne varsa vur, ölecekler.
Git.
Restore silin beyler. Restore silin. Restore silin.
Restore sil.
Bak gelecek.
Restore sil kapa.
İki yüz incir var.
İki incir var. Restore sil. Seri sil.
Üstten Z, üstten Z.
Restore sil, gel benimle.
Seri gördüğün gibi sil. Gördüğün gibi sil.
Korkma korkma korkma, onu çevirdim ben.
Restore sil, gel benimle.
Hakan
Benimle gel.
Abi panik yok.
abi onu açsana kaptığını.
Benimle gel.
Sen amına koyayım.
Benimle gel. Sepul.
Bastım yolda. Ölmeyin.
Gel gel staffla restore sil, gel benimle.
Çektim ben seni.
Allah'ını seversen parti başkanı tıkla gel. Lütfen. Kes şunları. Kes. Kes. Dön şimdi. Dön. Bir daha kes içindekileri. Fellin, mellin ne, ne varsa vur. Kes içini kes. Kes. Yürü şimdi benimle.
Hakan attım onu.
Küçülerek gel bak.
Sıkıntı yok, kör attı ya.
Küçülerek gel. Arkana dön biraz sağ dibe, duvar dibine yetmişlerle. Vur. altmışta vur.
Pot basın lan.
altmışta vur. kırk beşte atsana, hepsi ölecek.
Şu, şu dolu ya.
kırk beşte at.
Abi ne sildim?
Z'den tekle.
Mesela restore attım. Silersiniz.
Tekle.
Don't click. Arkadaşlar burada adam.
Küçül gel benimle şimdi. Küçül ben benle gel bak. Küçül gel benimle. Dediğimi yap.
Canım orada o, okçuların.
Çiftle. Dön sağına şimdi. Çitin sağına yetmiş el hazır. Tekle yetmiş hazır. Vur yetmişini.
Kendi çarımı görüyorum orada da inşallah ölmez.
F R beş at.
Rezo seni sildim lan.
F R beş at. D R beş at. Sollu yürü benimle bak. Benle oynayın. Oğlum dediğimi yapın lan. Yürü sağlı.
Bat atarsın kürünü.
Çar ölmedi hala.
Bende bir şey yok kanka, devam.
Saflayarak yürü. Saflayarak yürü. Saflayarak yürü. İlerisine koş koş koş. Alt doğru klan başkanı üzerine yetmiş el hazır.
Attım kür.
Sollu.
Kör.
Devam et sen önüne. Vur önüne. Devam et devam et devam et. Dön ağacın altına yetmiş el hazır. Vur ne varsa. altmışta vur.
Bir parti ölecek orada.
Ne varsa vur. Hepsi ölecek. Hepsi ölecek. Vur. Gel geri şimdi.
Çek çek vur vur.
Ton at kafan. Ton at bir. Ton at, ton at, ton at, ton at.
On çevirdim ben, on çevirdim, Hakan durma.
Ben kür attım, ton atıyorum.
Hakan çek, Hakan'ı çek, Hakan'ı çek.
Abi.
Kaptayın seri top. Lan öleceğim ki.
Aldım.
Toplasana.
Tamam, ben bir link attım çekti Tolga. Bekle Tolga.
Çek çek çek.
Oğlum nereye gidiyor?
Beni al, beni al.
Amına koydum.
<laughs>
Aldım Ganza'yı.
Dur dur çekme çekme.
Tamam aldım aldım. Z T kal içinde.
Yerim çok iyiydi ya.
Z T kal. Sollu yürü benimle.
Abi.
Çektim kür.
Acanım devren biraz büyük.
En solda birli birliği staffla birliği staffla.
Bot.
Staffla. Dön şimdi arkana, dön şimdi arkana, dön şimdi arkana.
Çartek yiyor ya.
Çite çite çite. Gel sol çitin soluna staffla. Şiriyu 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 gel. Şunları bir kes ya.
Adam gluton dönüyor amına.
Kes kes kes. Şunu da kes. Amına kodumun Feyzosu seni. Gel benimle.
Lan amına koydum elleme çarpı.
Gel benimle.
<laughs>
Bili geldi, arkam bili.
Tamam gel bana. Bana gelsenize oğlum. Bana gel lan.
Abi ben ben Eray sana kür attım.
Yakup Reis.
Ay istedim tondayım.
Arkana hazır.
<laughs> Abi tondayım.
Vur yetmişlerle.
On çevirdim.
Eray çek, Eray çek, Eray çekin bak, Eray çekin.
İkiyi vurma Z staffla.
Tup geldi.
Bak beni takip et lütfen. Gel.
L R please, teşekkürler.
Gel tepeye, tepeye yürü, tepeye yürü, tepeye yürü. altmışlarla tepeye hazır. Vur altmışlarını. F R kırk beş at tepe güzel. Hadi abi benle yürü. Benle yürü. Staffla. Yürü. Tepeye yürü. Sağ altına düş gel.
Amına koyayım Feyzo, senin ikinci ileriye sokan adamı sikeyim ben. Sizin suçun yok.
Sağına hazır. yetmişlerle. Vur. altmışta vur. Lan vurma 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 vurma.
Vur oğlum, vur oğlum. Lan vurma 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 vurma.
Sakın vurma. Vurma gel sollu. Amına koyayım ya.
R'ye gittim, R'ye gittim.
Ya.
Ya aptal vurma diyor.
Vallahi. Gel sollu. İlerisine koş. Bir anda kılandan. En sağına dön. En sağ hazır. Ağacın kafasına hazır. Vur altmışlarını. yetmiş de vur.
Feyzo
Çektim manaya, selamun aleyküm.
yetmiş de vur. Hemen sollu yürü benimle.
G C'lerini kastırdım onların.
Feyzo.
Benle yürü.
Efendim.
Bak ikinci L R sensin değil mi kaptandaki?
Evet.
Sen güzel kardeşim bak bir daha L R atmazsan tamam mı?
Z bas.
Var ya
Z bas.
Buff maf siktir lan.
abinler işte.
Sen mi atıyorsun amına koyayım? Sabahtan beri istiyorum amına koyayım.
Evet.
Bekle gitme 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 gitme.
Ha bir restore attım abi. Duruma göre şey yapalım. seksen miydin?
seksen bekle bekle bekle. Sola dön.
İç içe kalalım.
Girişe tepeye yürüsene, tepeye yürü.
Ahmet komu sende, Ahmet komu sende.
Evet Mokat.
Evet hazır Ahmet, Billy hazır Ahmet.
İçine Z tekle, evet evet birli tekle abi.
yedi vur.
Tekle önüne gel iki. Gel bir. Dön abi dön.
Egoya mı?
Dön dön dön, dön.
Evet sollu Ahmet.
Arkamız geldi. Arkamız geldi, arkamız geldi.
Benim kafama gel, benim kafama gel. Bak benim kafama gel.
Tolga'nın kafası.
Yürü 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 yürü.
Evet hazır.
Yürü sollu sollu monumenti yetmişlerle hazır. Sollu sollu hazır. Vur yetmişlerle.
Hazır.
altmış da vur sollu.
üç kişiyi sildim.
Solur solur solur.
kırk beş de at. kırk beş de at. Çift kırk beş at.
Öldü üç kişi.
Küçülün. Küçülün içe kal, Z T kal burada bak. Küçül içe kal, Z T kal.
Batu bir on k bassana boşa.
Basacağım kanka, sıkıntı yok.
Zaten doluya
Basacağım. Panik
Z T
bastın yok bari buraya
yapma.
kal bak.
bas.
Panik yapma. Panik yapma.
Z T kal.
Attım on.
Z T kal. Z T kal bak. Dediğimi yap. Z T kal. İç içe kal, Z T kal. İç içe kal, Z T kal.
dokuz yüz altmış.
Dediğimi yap. Z on sekiz bağla.
Billy vur.
En sağını gördün mü? Koş sağına. Klan başkanı üzerine altmışlarla hazır. Tek altmış hazır. Vur altmışını. Devam et üzerine. Devam et üzerine koy. Onunu avradını. Yürü. Çiftle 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 arkasına hazır. Dön sağ bahçeye hazır.
Geç oraya geç.
Vur.
Sağ, sağ, sağ vurma, sağ vurma, vurma, vurma sağ, vurma.
Vurma. Dön sola. Dön sola.
Vurmadık.
Dön sola. Dön sola. Monument kafasına. Ağacın kafasına. Çift yetmiş koş hazır.
Hazır.
Vur.
Kanka ölebilir ya. Çok sildim. Evet evet öldü.
Vur çift yetmiş. F R kırk beş at.
Oy on çevirdim.
Bastım ama basmadım.
F R kırk beş de at.
Hakan abi kaptene bak.
Dön monumentin kafasına sollu koş.
Attım buff.
Sollu koş.
Tolga dikkat et.
Sollu koş.
Ganzakür ben. Devam et, korkma.
O klan başkanı üzerine.
Durma.
Riders'ın üzerine altmışlarla hazır. Hazır. Sollu.
Silik.
Vur altmışını.
İki pres sildim.
İki atma yürü.
Ulan var, helal olsun
iki
Birine de malis attım.
lan.
atma yürü. İki atma yürü. Gel benimle bak. Benimle gel. Benimle gel.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
İçim, içimde safla. içimi safla. içimi safla. Dön şimdi sağına, sağını gör bak. Sağını gör. Sağını gör. yetmişlerle koş. Geniyi açmış bak solda press. Gördün mü? Koş.
Silik.
Keşke bizim price taşsa D B.
yetmişlerle hazır vur. yetmiş vur. F R kırk beş at.
Buffer değil mi kanka? Buff gel. He pardon.
Ve devam et isterine.
Kör.
Tam bir şey olmaz. Parti başkanı tıklayarak oynayın.
Oynuyorum.
Eray ne var?
D B Malisi var.
Eray'ım bir kür attım.
Allah rahmeti de bereketi varmış.
Gel.
Sana da ben de kür attım.
Gel.
Bak bendeler bendeler.
Hakan'ım arkanda bir tane B P var.
Dediğimi yap gel. Sağ çite Nova hazır. Vur yetmişini sağına.
Durma Hakan sen. Durma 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 durma.
D B yedim ben.
altmışta vursana. Gel sollu gel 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 gel
Bastım onu Batu.
Tamam süper abi ben de attım on.
gel gel. Gel sollu benle.
Harika. Garanti olmuş.
Benle gel. Benle gel. Benle gel.
Aldım on.
Bendeler bak kaçıyorum bak. Helal et bana.
Evet kanka tutuyorum ben seni.
Abi benle gel, stop oynasana kafana. Ananı avradı. Burası çok kalabalık. Geriye doğru çıksana bir. Gel benle.
Üstünde geneli bir tane biri var.
Kanka bir sus! Sağ ol kanka.
Aldım beşi.
Allah razı olsun ya. Gel yanıma.
Bu şekilde birbirimize bağıracağız mı?
Reç misin diye soracaksın şimdi Mokur. Doğru muyum?
Şimdi ben şu- bu şekilde birbirimize bağıracaksak ben mikrofonu
Yaz, yazık hakikaten
Ben
değiştireyim.
yazık.
P K'dan sonra müdahale edeceğim sana rahat ol.
Gel önüne gel sollu.
Yani.
Gel benimle gel. Amına koyayım ya.
B K'dan sonra forum... Ulan sol, sol, sol çit, Tolga sol çit,
Ağaç ölüyor, ağaç ölüyor.
O ağacı hayır hayır.
Tolga.
Sol çiti siktir et. Ağacın kafasına hazır yetmişlerle vur. altmışla vur. Ne varsa vur.
Oğlum full ezik vardı lan sol çitte.
Abi burayı kesmemiz lazım.
Bizimkiler abi onlar.
Öyle mi?
Vur. Vur sonuna kadar. Sonuna kadar vur. Z'den safla gel. Z'den safla gel. Z'den safla. Z'den safla. Gel Z'den safla. Sağına kör attım, sıkıntı yok. Geri gel şimdi. Bir daha geri gel, küçül.
O yetmiş tepesi Tolga.
Gördüm gördüm gördüm. Koşacağız oraya. Şimdi Makedonya klan başkanı gördün mü? Koş oraya altmışlarla. Tek atmış, tek atmış, tek atmış. Koş sağına hazır altmışlarla hazır. Vur altmışlarla. Ferik beş at önüne. Ferik beş at. L beş de at hatta. yetmiş tepesine doğru yürü şimdi. yetmiş tepesine doğru yürü.
Orası bir şey okçu.
Koş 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 koş. yetmiş tepesine koş koş. Çitin oraya doğru bak. Çitin en solunda. Çitin en solunda.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ghost'un önü kal. Ghost, Ghost klan başkanının üzerine hazır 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 hazır. Vur ne varsa. Anam vur oraya sollu. Sollu ne varsa vur. En az. O, oha oha.
Vur lan vur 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 vur. Sonuna kadar vur abi. kırk beşe kadar vur.
Vur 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 vur. Sonuna kadar vur. yetmiş tepesine yürü. yetmiş tepesine full otuz üçte otuz üçte otuz üçte otuz üçte otuz üçte Z T kal bak. Burada kal, Z T kal. Z T kal, iç içe kal, Z T kal. Dayını vurduğun yerin bir daha solu var. Gördün mü? Riders Klan Başkanı üzerine. Koş altmışlarla hazır. Hazır. Vur altmışlarına.
Hadi oğlum. Hadi aslanlarım.
yetmişte vur. yetmişte vur. Buraya yetmişte vur. yetmişte vur.
Vur abi ne varsa vur.
Ananı avradını.
Ağaç ölecek.
Dön şimdi sollu. Ağacın kafasının soluna doğru gel.
Öldü.
Ağaç öldü.
Bekle. Bekle bekle bekle. Z T kal. Z T kal. Burada Z T kal. Z T kal. Z T kal. Dedim yap. Z T kal.
O ilerisi lan.
Nova açılıyor. Z T kal. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. altmışlarla hazır sol tepeye. Vur altmış yetmiş sol tepeye. altmış vur sol tepeye. Devam et ilerisine. Bahçeye doğru gel. Bahçeye doğru gel. Hazır. Gel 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 gel. Ulan dön şimdi sana. Monumentin kafasına hazır. Ağaç, ağaç dibine yetmişini vur. kırk beşte at.
Ağaç öldü.
Hmm. Daha ne olsun abi işte. Gel sağlı.
Bak ne vuruyor lan?
Aldım.
Restore attım.
on çevirdim ben.
Dön arkanı staffla gel.
Atmadım.
Kaptan kür.
Bastım ona hadi.
Naira tekli kür.
Geldi kanka kür.
Abi bir tek Ganza'yla ben takip ediyorum ki.
Onların girişe yürü. Girişe yürü. Stafflayarak gel. Stafflayarak gel. Stafflayarak gel.
Ne yazık ki. Eray'ım.
Kuruyan.
Abi var bir sıkıntı takipte.
Kanka ben tahmin
Endless Potion.
Beyzo'ya baksana abi.
ettiğim gibi olmadı ki. Ben birli vurun ya.
Sen birine bir atacaksın, o devamlı ölecek mi zannediyor?
Yürü benimle.
O böyle seri seri yedi vur. Tut hazır.
Z T kal.